Evet arkadaşlar, yine farklı bir standtan daha sizlere merhaba. Şu an ADATA'nın standındayız. Biliyorsunuz zaten Türkiye'de de bu ADATA'nın ürünlerini, ADATA'nın ürünlerini görmemiz mümkün ve e, ürün incelemelerini daha önce gerçekleştirmiştik. Depolama çözümleri konusunda yeni geliştirdiği ürünler var. Bunlardan bir tanesi hemen karşımızda. İlk baş sonuçları göstermek istiyorum. bin sekiz yüz kırk yedi megabayt bölü saniye okuma ve yedi yüz doksan sekiz bölü saniye megabayt bölü saniyede yazma hızıyla e, inanılmaz bir skor imza atılmış. Burada da yine iki bin üç yüz doksan sekiz bölü saniye megabayt bölü saniye ve yazmada da beş yüz dokuz megabayt bölü saniyeyi burada görebiliyoruz. Yine güzel bir hanım kızımızın elinde ADATA'nın e, S U S U sekiz yüz isimli e, bir <clears throat> modeli bulunuyor. Evet. Şimdi şuraya gelelim. Az önceki konumuz bu çünkü. Bu ürün, bu ürün ne? Şurada yazmışlar arkadaşlar. ADATA'nın S X sekiz bin N P isimli ürününü burada görebiliyoruz. S S D olarak geçiyor. Peki bu S S D nerede arkadaşlar? Hemen yakın plana geçelim. Evet. Şurada görmüş olduğunuz küçük kart iki terabayt kapasitesinde ve az önce gördüğünüz inanılmaz performansı bizlere sunan bir S S D arkadaşlar. Gerçekten etkileyici bir skor. Tekrar sonuca şöyle dönelim. Evet. bin sekiz yüz kırk yedi megabayt bölü saniye okuma hızının yanında yine yapılan yazma testinde yedi yüz doksan sekiz megabayt bölü saniyeyi görebiliyoruz. Altta da iki bin üç yüz doksan sekiz megabayt bölü saniye bir başka testte, yazmada da beş yüz dokuz megabayt bölü saniye hızını görebiliyoruz. Gerçekten etkileyici bir skor. ADATA.